Selamlar, The Wolf Pack kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Başlamadan önce geleneksel selamlamamızı yapalım. Sena Doğan, Ferhan Evgin, Kadir Işık, Mehmet Emin Düştü, Mahmut Ali Aşçı, İlhan Karayel, Helio, Umutcan Dikenyol, Emir, Hakan Öksüz, Sadri Alışık ve Find the Light in the Dark'a kanalıma üye katılımı destek oldukları için canı gönülden teşekkür ederim. Bu hafta taslak videosunun şimdilik son bölümüyle devam ediyor ve Kılıçların Fırtınası'nı inceliyoruz. Giriş kısmı Cisef'ten alıntılıyorum. Kütüphanedeki Kılıçların Fırtınası taslağı Temmuz 1999'a, yani George'un taslağı son halini vermesinden yaklaşık 10 ay öncesine ait. Ve 574 el yazması sayfa, yani nihai metnin yaklaşık %38'ini içeriyor. Ham kelime sayısına göre Fırtına'daki düzenlemeler çarpışma ve tat kitaplarından tartışmasız daha kapsamlı olsa da çoğunlukla tüm düz yazıda daha ağır kelime işçiliği şeklindedir ve çarpışmadan cam mumlarının silinmesi veya ziyafetin yazımının sonlarında Victarion'un kaderinde yapılan değişiklikle aynı düzeyde büyük alt olaylarda değişiklik yoktur. Ancak bu kelime işçiliğinin bazıları George'un en büyük gizemlerinden bazıları için önemli olabilir. Bunun en iyi örneği George'un 3. kitaptaki Bran 2'deki Gülen Ağaç Şövalyesi hikayesinde yaptığı düzenlemelerdir. Mira'nın anlattığı bu hikayenin kahramanı genç bir adalıdır. Her ne kadar bunu söylemese de bu kişi açıkça Mira'nın babası Howland Reed'tir. Mira'ya göre ağaçlarla konuşabiliyor, kelimeler dokuyabiliyor ve kalelerin görünüp kaybolmasını sağlayabiliyordu. Hikaye Howland'ın Boğaz'daki evinden ayrılıp gizemli Yüzler Adası'nı ziyaret etmesiyle başlıyor. Güneye devam etmeden önce orada yeşil adamlarla bir kış geçirir. Howland'ın Yüzler Adası'na geçirdiği zaman yayımlanan kitapta şöyle anlatılıyor. Delikanlı bütün kış boyunca adada kaldı ama bahar geldiğinde doğanın onu çağırdığını duydu ve gitme zamanın geldiğini anladı. Deri sandalı tam da bıraktığı yerdeydi. Vedalarını etti ve kıyıdan ayrıldı. 1999 taslağında ise bu şekilde. Delikanlı o kışın büyük bir bölümünde adada yaşadı ama bahar geldiğinde geniş dünyanın çağrısını duydu ve ayrılma zamanının geldiğini anladı. Deri teknesi bıraktığı yerde duruyordu. Bu yüzden ağaçlarla vedalaştı ve kıyıya doğru kürek çekti. Pasaj hemen hemen aynı ama dikkat çeken değişiklik ağaçlarla vedalaştı kısmının vedalarını etti diye kırpılması. Kitap versiyonunda da taslakta da veda edilen kişilerin yeşil adamlar olduğu bariz, lakin taslak versiyonunda onların doğaları hakkında bir bilgi açıklanmış. Yeşil adamların binlerce yıl önce yapılan anlaşmanın hatırlanması gibi sebeplerle nöbet tuttuğu söylenir. Mantıken hiçbiri o dönemden bu döneme kadar yaşayamaz ama büvete ağacıyla bütünleşen bir yeşil gören ömrü de uzar. Ne kadar uzar onu bilmiyoruz aslında ama binlerce yıl sürecek kadar olabilir mi?
Yaprağa bakarsak kan kuzgunun fazla zamanı kalmadı. Dizideki gibi saldırı sebebiyle öleceğini mi öngördü, buna göre söyleniyor bu? Yoksa ağaçlar ona ancak bu kadar enerji verdi, tükenmek üzere mi emin değilim. İkincisi ise yeşil adamların bu kadar zaman orada kalması mantıklı değil ama belki nöbet sonraki yeşil gören nesillere geçiriyorlardır. Neticede bin deri değişlerinden bir yeşil gören olsa da her şekilde binlerce yıl içerisinde çocuklar arasında birkaç tane yeşil gören illaki çıkacaktır. Mağarada da birkaç tane ağaçla karışmış çocuk görmüştük zaten. Neredeyse ağaç olmuşlardı. Kitapta aynı bölümün ilerleyen kısımlarında Bran yaşlı dadının ona yeşil adamların kafalarında saç yerine yaprakları olduğunu anlatmıştı. Ayrıca iki kere de yaşlı dadının ona yeşil adamların boynuzları olduğunu anlattığını ifade ediyor. Cistif'e göre muhtemelen ağaç dallarının boynuz olarak yanlış yorumlanması olabilir bu mesele. Gayet makul. Netice olarak Martin eğer fikrini değiştirmediyse yeşil adamların kan kuzgunu gibi ağaçlaşmış çocuklar olmasını tasarlamış ama neden sildi? Yani bizim bunu evvelden öğrenmemiz ne gibi bir sürprizi bozabilir ki? Bozacak bir şey varmış gibi gelmiyor. Bu sebeple onların doğalarını değiştirmiş olabileceği ihtimali kenarında tutuyorum yine de. Arya'nın kurt rüyasında onu izleyen ağaçlar gördüğünü biliyoruz. Okuyucular olarak hep Bran veya kan kuzgunu düşünsek de bu konuda yeşil adamların nehir topraklarının bazı kısımda da hala güçlü olduğunu farz edebiliriz. Neticede Yüce Yürek Hayaleti de ilahlarının hala burada cılız da olsa güçlü olduğunu söylemişti. Hikaye devamında Reed Harrenhal'a vardığında 3 yaverin saldırısına uğruyordu ve kitap versiyonunda onu bunlardan kurtaran dişi kurt Lyanna Stark idi ama taslakta bu kişi vahşi kurt Brandon Stark'tır. Vahşi bir kurdun kükremesi duyuldu. Tekmelediğiniz adam babamın adamı. Dört ayaklı bir kurt mu yoksa iki ayaklı mı dedi Bran. İki dedi Mira gülümseyerek. Bir turnuva kılıcıyla sipahileri dağıttı. Bıçağın yassı kısmıyla onları vurdu. Adalı yara bere ve kanlar içindeydi. Bu yüzden vahşi kurt onu inine geri götürdü. Orada kız kardeşi kesiklerini temizledi ve ketenle bağladı. Çok geçmeden tüm sürü çadırda toplanmıştı. Kurdun yaverleri, hizmetkarları, arkadaşları ve iki genç erkek kardeşi. Ortanca kardeş sessiz ve ciddiydi. En küçük kardeşi ise oyuncu bir yavruydu. Yayımlanan versiyon ile taslak arasında gerçekten fark var. Lyanna ve Brandon yer değiştirmiş. Lyanna her şekilde havlunun yarasını temizliyor. Brandon'dan liderleri diye bahsedilmişse de taslakta böyle bir şey demiyor ama yaverleri, arkadaşları ve hizmetkarlarının geldiğinden bahsediyor. Ned ve Benjen'e özel bir lakap vermiyor ve Benjen onu tanıdığımızın aksine oyuncu şakacı biriymiş. Ufak değişikliklerin sebebi nedir bilemem. Martin bu şekilde kulağa daha hoş geleceğini düşünmüş olabilir. Biraz daha samimi bir ortam çünkü. Diğer yandan kardeşlerin yer değiştirmesi Lyanna'nın mizacını daha net ortaya koymak için gerekli ve çok doğru bir karar olmuş. Neticede Ned'in bakış açısı dışında Lyanna'yı ilk gördüğümüz yer burası. Onun hakkında daha net şeyler görmek gerekir.
Bir de Arya'nın ona benzediği söylendikten sonra daha atılgan olmaması uygunsuz olurdu. Ayrıca muhtemelen böyle bir olay Howland ve Lyanna arasında da yakın bir dostluk başlangıcı kurmasına sebep olmuştur diye düşünüyorum. Bu sebeple bu değişim ayrıca önemli gelmiş olabilir Martin için. Biz genelde Ned ile olan dostluğunu bilsek de Reed ilk olarak dişi kurt ile tanışıyor. Hatta Lyanna'nın onun intikamını aldığını biliyoruz. En azından öyle düşünüyoruz. Bu çok bahsi geçmeyen dostluğun hikaye arkasında önemli bir şey için temel olmuş olabileceğini göz önünde bulundurmak gerekir. Mesela Howland geldiğinde Jon'un kimliğini bilmesine rağmen annesinin duyduğu sevgi ve dostluk sebebiyle Jon'a karşı da korumacı ve destekleyici olabilir. Yaşayan erkekler varken Jon'un Kuzey Kralı olması kulağa çok doğru gelmez mantıken ama Reed bahsettiğim ilişki temeli sebebiyle bunu göz ardı edip seve seve desteğini sunabilir. Turnuva ile devam ediyoruz. Kitapta Rhaegar ikinci çocuğu olan oğlu Aegon'u turnuvadan birkaç ay sonra kucağına alıyordu ama Taslak'ta Aegon doğmuş, hatta turnuvaya gelmişti. Kral yeni torununu altın bir kalkanın üzerinde toplanan lordlara takdim etti ve kadehler oğlana, babasına, ev sahiplerine, aşk ve güzellik kraliçesi olan kızına ve kralın yeni ehli bolluk lordunun boynuzuna kaldırıldı. Ve başka bir yerde Meera yeni doğan oğlunu babasının mızrak dövüşünü görmeye getiren Ejderha Prensi'nin karısından bahsediyor. G. Steph burada kronolojik olarak minik bir hata olabileceği için Aegon'un yaşını küçültmek adına bu kısmın silinmiş olabileceğini düşünüyor. Aegon'un bebek olduğunu ve Dağın bebeğini kafasına ezerek öldürdüğünü hatırlatıyor. Turnuvaya katılmış ise bu olay yaşandığında en az 1,5 yaşında olması gerektiği için yürümeye başlayan birinin tam anlamıyla bebek olmasının ötesine geçtiğini düşünüyor. Ben çok emin değilim. Neticede 1,5 yaşındaki çocuğa da bebek diyoruz ve daha onu da aynı şekilde rahatça öldürebilir. Neticede yetişkin bir adam kafasını da patlatabiliyor. Benim aklımda genç Griff'in yaşıyla ilgili paralellik yaratmak için olabileceği fikri geliyor. Mantıken bu oğlanın Jon'dan bir yaş büyük olması gerekir. Jon öldüğünde 17 ise bu oğlan 18 olmalıydı. Tyrion onu gördüğü yaş olarak gözüne biraz daha küçük görünmüştü. Şimdi Aegon öldüğünde en az 1-1,5 yaşında olacaktı ise bu da Griff'in yaşının neredeyse 20 olması gerektiğini gösteriyor. Bildiğin koca yetişkin adam, çocuk diyemeyiz bile. Oysa Griff görünüş olarak ve karakter olarak da yaşlı daha küçük birine benziyor. Yani 20 yaşında görünmesi gereken birinin haddinden fazla küçük görünmesi aşırı şüpheye sebep olabileceğinden Martin Aegon'un doğum zamanı ileri bir tarih yapmış olabilir. Üçüncü kitapta Arya ile ilgili çok ilginç bir değişiklik var. Aslında bu Cat'in sonu hakkında işaret veriyor olabilir ki yıllardır bazı okuyucunun savunduğu bir şey. Hem kitapta hem taslakta Arya Jaime'nin Cat tarafından serbest bırakıldığını öğrendiğinde buna öfkeleniyordu. Odadan dışarı çıkarıldığında Gendry ve Angu'yu yay talim yaparken buluyor. Bu doğru değil dedi Arya arka kapıdan kaçarken kendi kendine. Bu doğru olamazdı. Septin arkasında bir okçuluk alanı kurulmuş ve Angu Gendry'e uzun yay dersi veriyordu. Ona şöyle bir baktılar ve yaylarını indirdiler. Sorun ne diye sordu Gendry. Bu sadece bir yalan. Arya ona öfkeyle neredeyse bağırarak söyledi. Asla yapmaz. Eğer yapsaydı onu da öldürürdüm.
Kimi? Onu! Arya bağırdı. Onlara annesinin adını söylemeye bir türlü cesaret edemiyordu. 25 sene önce yazılıp çizilen bu pasaj Martin'in verdiği bir foreshadowing olabilir mi? Aslında fazla açık bir işaret olduğu için silmiş olabilir yahut Cat'in kaderinde değişiklik yapmışsa bu sebeple de silmiş olabilir. Hangisi olduğunu emin olamayız lakin anne kız arasında ince bir görünmez bağın olduğunu görmek zor değil. Ki nehirden Cat'i çıkaran Nymeria aracılığıyla Arya'ydı. Üçüncü kitap sonunda Cat kızı Arya'yı arıyordu. Arya da Braavos'tayken annesinin ölümüyle ilgili bir rüyayı sık sık gördüğünden bahsediyordu. Ben bu rüyayı Cat'in ejderha aleviyle öleceğine işaret olarak yorumlamıştım hatırlarsanız. Eğer Arya annesine merhamet hediyesi verecekse ateşle yandığını gördüğünde acısını son vermek için olabilir mi diye düşündüm. Ateşten nefret eden ve yandığında çektiği acıyı gördüğü bir karakterle uzunca bir süre seyahat etmişti Sandor'la. Lannister askerlerinden kaçarken de ateş ile olan imtihanı göz önüne aldığımda Arya'nın etrafı ateşi vermeyi seven Targaryenlara karşı olan tavrının olumsuz duruşunun şekillenmesini işaretini görür gibiyim. Durum gerçekten böyleyse annesini merhamet için öldürecekse bile burada öldürme göndermesi nefret öfke içerikli olduğu için silinmiş olabilir. Fazla açık bir gönderme olmasına ek olarak tabii ki de. Yine Arya bölümlerinden birinde yeraltı nehrinde karşılaştıkları bir grupla ilgili silinmiş kısa bir pasaj var. Birkaç gün sonra arama yapanlar bir yeraltı nehrinin yanında meşalelerle aydınlatılmış bir mağaraya sığındılar. Mağara sakinlerinden biri Yıldırım Lord'unun beyaz taça gittiğini söyledi. Bir diğeri ise onun Meşe Palamutu tepesinde bulunacağı konusunda ısrar etti. Yeraltı nehirlerine, mağaralarına, Bran'ın sur ötesinde sığındığı mağaradan aşinayız aslında. Eski videolarda büvet ağaçlarının köklerinin yeryüzünü sardığına inanan okuyucular olduğundan bahsetmiştim. Hatta tüneller ağını olduğundan. Neticede yaprak ve halkı insanları görünmeden ancak bu yolla seyahat edebilirdi. Buradaki bu ayrıntı bu fikrin doğruluğuna işaret ediyor olabilir. Beyaz taç ise Yüce Yürek hayaletinin bulunduğu Yüce Yürek'in ilk ismiymiş. Daha sonra yazar isimde değişikliğe gitmiş. Daha önemlisi cüce kadınımız 25 yıl önceki taslakta yok, sonradan eklenmiş. Arya'nın kardeşlikle birlikte seyahat ettiği bölüm silinmiş bir alt hikayenin ipuçlarını da içeriyor. Palamut Tepesi'ne vardıklarında Lady Smallwood, Beric Dondarrion'u arayan Baldil adında kulağa uğursuz gelen bir şarkıcıdan bahsediyor. Smallwood onun Lord Beric'i bulmak ve onu bir şarkıya dönüştürmek istediğini söyler. Martin hikaye hattından fazla budaklandırmak istemediği için silinmiş olabilir ama ilginç bir karakter olabilirdi. Tabi Beric'in nasıl öldüğü düşünülürse adamın varlığının fazlasıyla gereksiz hale geleceğine karar kılmış olabilir. Sandor'un Beric'i yendikten ve Arya'nın onu öldürmeye yeltendikten sonra konuşmasında da ufak bir değişiklik var görünüyor. Mycah'yı sen öldürdün dedi bir kez daha. Yumuşamış ve küçülmüş bir sesle.
Ben öldürdüm. Sonra sesi kesildi ve ağlamaya başladı. Anne merhamet et, ben öldürdüm. Onu aşağıya sürdüm ve ikiye böldüm. Ve küçük kuşu, o güzel küçük kuşu. Onu dövmelerine izin verdim. İyi bir kız ol, yap şunu. Beni duyuyor musun? Yap şunu. Aslında buna benzer bir konuşmayı kitap sonunda da görmüştük. Sandor acı içinde olduğu durumlarda ölmeyi arzuladığında Arya'yı bu konularda kışkırtıp kendisini öldürmesi için teşvik etmiştir. Kitap versiyonu da çok farklı bir amaç taşımıyor mağara sahnesindeki. Yazarın bu tonu kitap sonunda taşıması belki de Sandor'un bu acınası yüzünü okuyucuya hemen göstermek istemediği içindir. Gerçi aynı bölümde ağladığını da görmüştük ama bu daha çok ateşe duyduğu korkunun bir tecellisiydi. Sandor özle yaşamaktan da nefret ediyor ama kendini öldürecek cesareti yok. Dahası hala intikam da arıyor. Şimdi ötekilere geçelim. Ötekilerin kökenleri hep tartışa gelen bir konudur. Sam sahnelerini gördü ki Craster'ın eşleri ötekilerin kendi doğurdukları erkek çocukları olduğuna inanıyor. Dizide de böyle işlendi ama taslak bölümünde bunun aksine işaret edebilecek çok küçük bir ayrıntı var. İkinci Jon taslak versiyonunda Jon ve Mance ilk insanların yumruğun tepesindeki cesetleri incelemek için gidiyor ve aralarında şöyle bir konuşma geçiyor. Bunu kim yaptı dedi Jon. Kadınlardan doğan hiçbir erkek. Mance Rayder, Esmer Bernard'a benzeyen bir cesedin üzerinde diz çökmüştü ama şimdi ayağa kalkmıştı. G. Steph'in de söylediği gibi ötekilerin tabiatı hakkında kitaplarda iki çeşit gönderme bulabilirsiniz. İnsandan doğmuş ya da ayrı bir ırk olduğuna dair fikir üretebilirsiniz. İkisi içinde bir kesinlik yoktur ama ben onların ayrı bir ırk olduğuna inanmaktayım. Bunu biliyorsunuz. Mance'in bu arada belirttiği cümle onların insanlarla ilişkisi olmadığına dair bir işaret gibi görünüyor. Lakin tabii ki yabanı kral ötekiler konusunda bir uzman değil ama G. Steph'in parmak bastığı gibi onları anlama konusunda içgüdüleri daha iyi gibi görünüyor. Bunun için güzel örneklerden biri de taslakta olan ama kitaplarda silinmiş bir başka pasaj. Harna'ya Mormont'u unutmasını söyledikten sonra Mance, ötekiler bu ölüleri diriltmek için burada oyalanmadıysa bu sadece yaşayanları avladıkları anlamına gelir der. Bir sonraki bölümünde gösterdiği gibi Sam'in bir öteki tarafından avlandığı ve sonunda onu yendiği bölümü okuyoruz. Bu arada bilhassa roman yazmaya gönüllü olanlar için küçük bir ek bilgi vermek isterim. Kadından doğan hiçbir erkek cümlesi aslında kurgularda kullanılan bir şey. Tabi her zaman doğrudan bu şekilde ifade edilmez. Örneğin Yüzüklerin Efendisi'nde Angmar'ın cadı kralı hiçbir erkeğin onu öldüremeyeceğini söyler ama Eowyn ablamız ben erkek değilim diyerek saplar kılıcı. Angmar'ın bu güveni Glorfindel'in erkek eliyle ölmeyecek kehanetinden geliyordu ve fark ettiğiniz üzere bir kadın tarafından öldürüleceğini işaret olarak anlayamadı. Tolkien muhtemelen bu olayı Shakespeare'in Macbeth hikayesine ilham aldı. Bir gün üç cadı Macbeth'in kadından doğan hiç kimsenin ona zarar veremeyeceği kehanetinde bulundu ve o da tabii olarak bunu yenilmez olduğu şeklinde yorumladı. Lakin cadıların kastettiği şey bir kadından doğal yollardan doğan kimseydi. Hikayesinde Macduff isimli karakter annesini karnından zamansız kopardığını ifade eder. Yani bildiğiniz sezaryen ile doğmuştu, doğal yollardan doğmamıştır. Haliyle işaret eden kişi aslında kendisiydi.
Martin'in de bu sözü bu hikayeden ilham aldığını tahmin edebiliriz. Bu tür ifadeler genelde gizli anlamı olan kehanet içerikli sözlerde biraz hileli yani. İnsanları yanlış yönlendirir ve arzu ettiğiniz gibi düşünmenizi sağlar. Aslında ASOIAF'taki kehanetin alayı da bu şekildedir ama daha karmaşık hali. Toparlarsak kadından doğmuş hiçbir erkek sözü yüksek ihtimal bunu yapan kişinin aslen insan kökenli olmadıklarını vurgulamak için söylenmiş. Ötekilerin tabiatı hakkında silinmiş ikinci bir olası işaret ise Sam'in ilk Kılıçların Fırtınası bölümünün sonunda Sam ejderha camı hançerini ötekine sapladıktan sonra kullanılan bir kelime değişikliği ile ilgili. Yayınlanan kitapta ötekinin hançeri çıkarmaya çalıştı ama parmaklarının obsidiyene değdiği yerde tüttü yazıyor. Taslakta ise parmaklarının tütmek yerine eridi yazıyormuş. G. Steve'e göre bu erime ifadesi insan etinden türemediklerini yani buz ve benzeri maddenin yaratıldıklarına dair bir işaret. Tabi bana kalırsa tütmek yahut erimek iki şekilde de vücutlarının buz temelli olduğuna işaret. Neticede öteki gerçekten de eridi her şekilde. Hayle kendisinde ifade ettiği gibi kelime değişikliği muhtemelen sadece o an kulağa daha hoş gelmesinden. Lakin evet, ötekileri insan kökenli olmadığına dair en güzel işaret bir tanesini ölümü gördüğümüz sahnedir. Kanları mavidir. Buzdan yapıldığı için donmuş da olsa ateşte eridiği an erimeye başlar. Zaten Martin de buzdan olduklarını söylemişti ötekileri. Şimdi yeni konumuza geçelim. 1999 taslağında Kızıl Düğün yok. Lakin bu çok doğal zira Martin'in bu sahnenin en sona bıraktığını biliyoruz. Bunun yerine taslakta bu olayın ayak sesine dair silinmiş kısımlar var. Ekrana koydum. Sayfanın ilk yarısı kitaptakiyle hemen hemen aynı lakin kalan yarısında Tywin'in Robb için ciddi bir tuzak hazırlayıp öldüreceğini ifade eden çok net bir ifadesi var. Martin resmen bize bunu söylemiş. Tamam doğrudan kızıl düğün demedi ama böyle bir ifade sonrasında ikizlere gittiklerinde muhtemelen bunu beklerdik. En azından bir şey beklerdik herhangi bir yerde herhangi bir şey. Eğer okuyucu tetikte kalırsa olayın etkisi azalır. Bu sebeple Martin'in bu kısmı silip yeniden yazması anlaşılabilir. Birkaç sayfa önce Kevan'ın Kızıl Düğün'ün planlamasına dahil olduğunu açıkça belirten değiştirilmiş bir satır da var. Demir doğumlularla ittifak meselesi konuşulduğunda kitapta Tywin şöyle söylüyordu. Yeterli zaman verirsek karşımıza daha iyi bir seçenek çıkabilir. Kralın krallığının yarısından vazgeçmesini gerektirmeyecek bir seçenek. Akabinde de Kevan hemen konuyu düğün meselesiyle değiştirdi ama taslakta Tywin ilk önce Kevan'a anlamlı bir şekilde bir süre bakar. Tywin ve Kevan arasındaki işleyişi iyi kötü biliyorsak zaten Kevan'ın da olan bitenden habersiz olmadığını iddia etmek güç olurdu. Tabi bu tür işaretler evet bakın biz bir şeyler karıştırıyoruz diye bağırdığı için fazla açık. Martin de bu sefer silmiş olabilir. Hazır Kızıl Düğün'den bahsetmişken ondan devam ediyoruz. G. Steve Kızıl Düğün için daha geç taslaklar araştırmış ve Cat'in ölüm şeklinde farklılık olduğunu görmüş. Ekrana gene koydum. Üstü çizildiği için çeviri çok iyi olmadı. Martin üzeri çizilmesinden anlayacağınız gibi bu kısmı eklemekten vazgeçmiş. Cat tırnaklarıyla yüzünü tırmalamanın yanı sıra kendi dudaklarını ve kulaklarını da koparmış.
Bu biraz fazla gerçekten. Açıkçası bir kadının kendi eliyle kulak ve dudaklarını koparabileceğini de hiç zannetmemiş, gerçekçi değil. Fırtına taslağındaki belli belirsiz birkaç farklılıktan da hızlıca maddeler halinde bahsedip videoyu sonlandıracağım. İlk farklılık Sam'in birinci POV'daki yumruktaki savaşa geri dönüşü. Efkarlı Et buraya geldiğimizden beri ilk kez gece nöbetim yok ve bakalım ne olacak diye bir cümlesi varmış ama silinmiş. Sebebini pek anlayamadım. Bir ihtimal bakalım ne olacak sözü okuyucu da işte şimdi bela geliyor uyarısı yaptığı için olabilir ama bu kısmı silerek de cümleyi koruyabilirdi. İkinci farklılıkta da Tywin, Tyrion'a buz çeliğinden yarattığı iki Valyria çeliği kılıcı gösterdikten sonra Tywin'in Robert'ın 6000 yıllık bronz bir rün kılıcına ormanın çocukları tarafından yapılmış bir ejderha camı kamaya sahip olduğundan bahsettiği silinmiş bir satır var. G-Step bu bilginin Jon'un bulduğu ejderha camı zulasının kaynağına açık işaret olduğu için sildiğini düşünüyor. Mümkündür. Üçüncü farklılık ise Lannister ailesinin kadim kılıcı parlak kükremenin ilk adı Kara Kükreme'ydi. Muhtemelen Blackfyre kılıcını anımsatacağı için uygun bulmayıp sonradan değiştirdi. Dördüncü farklılık ise Jon'a ait son kitapta öldürüldükten sonra hayalet olarak yaşayacağına dair çok net bir ipucu içeriyor. Harma Jon'un tehdit ettikten sonra Varamir taslakta asalı Renhor'muş. Şöyle diyor: eğer onu öldürmek istiyorsan oğlu kurdun peşine düşsem iyi olur. Yoksa onun gölgesi yakında peşimize düşecek. Gerçekten de bayağı net açık bir işaret olmuş. Hatta Jon şu anda kurdun içinde yaşıyor düşüncesini resmen onaylamış denebilir. Beşinci farklılıkta ise Sansa'nın Tanrı korusunda Dontos'la buluştuğu ve yakında Vilas Tyrell ile evlenmek için Yüksek Bahçe'ye gideceği inancıyla kurtarma planını reddettiği silinmiş bir Sansa kısmı var. Bölüm sonunda Tyrion ile evlidir. Son değişiklik ise yayınlanan kitapta Jaime Brienne'in Safi hilesiyle cesur dostların tecavüzüne uğramaktan kurtarmıştı hatırlarsanız. Taslakta ise durum tam tersi ve oldukça rahatsız edici bana göre. Brienne defalarca tecavüze uğruyor ve bir süre sonra buna tamamen teslim oluyor. Ölü bir balık gibi yatıyor. Çok şükür ki Martin bundan tamamen vazgeçmiş. Hem Jaime Brienne ilişkisi için hem de Jaime'nin karakter gelişimi için şüphesiz ki bu değişiklik çok önemli. Şimdilik ortaya çıkan taslak bilgileri ve yorumlaması bu kadardı arkadaşlar. G-Step ya da bir başkası yeniden kütüphane ziyaret edene kadar taslak videolarımız burada bitiyor. Yorum yaparak düşüncenizi benimle lütfen paylaşın. Daha fazla kişiye ulaşmak ve kanalımızın büyümesine yardımcı olmak adına videoyu paylaşmayı ve beğendiye basmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.